Evet değerli hocalarım, Karabulut Hoca Soru Çözüm kanalımıza hoş geldiniz. Bugün siz değerli hocalarımızla 4688 sayılı sendika kanununa yönelik 20 soruluk bir test çözümü gerçekleştireceğiz. Hazırsanız birinci test çözümümüze başlıyoruz. Soru 1. 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendika ve Toplu Sözleşme Kanunu'na göre kamu görevlilerinin ortak ekonomik, sosyal ve mesleki hak ve menfaatlerini korumak amacıyla oluşturdukları tüzel kişiye sahip kuruluşa ne ad verilir? Ortak ekonomik, sosyal ve mesleki hak ve menfaatleri korumak amacıyla oluşturulan tüzel kişilik hocalarım nedir? Sendikadır diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Soru 2. Bir konfederasyonun kurulabilmesi için en az kaç sendikanın bir araya gelmesi gerekmektedir? Değerli hocalarım, bir konfederasyonun kurulabilmesi için konfederasyon daha büyük bir yapı. 5 tane farklı hizmet kolundan, bakın burası çok önemli. 5 tane farklı hizmet kolundan sendikanın bir araya gelmesi gerekiyor. Eğitim sendikası, sağlık sendikası, büro yönetimi sendikası, avukatlık hizmetleri sendikası, bir de hangisi olsun? Bayındırlık Hizmetleri Sendikası olsun. Burada da şunu anlıyoruz. Sendikalar hizmet kolu esasına göre kurulur. 5 farklı hizmet kolundan sendikanın en az 5 tane sendikanın bir araya gelmesiyle konfederasyon dediğimiz üst çatı bir tüzel kişilik olan oluşum meydana gelir. Cevabımız B seçeneği 5 olacaktır. Soru 3. Karabulut Hoca yeni kurulan bir sendikanın tüzük ve belgelerinin bulunduğu il valiliğine teslim edilmesinin ardından sendikanın ne zaman tüzel kişilik kazanacağını merak etmektedir. Sendika ne zaman tüzel kişilik kazanacaktır? Değerli hocalarım, biz 7 arkadaşın bir araya gelmesiyle ne yaparız? Bir sendikanın tüzük ve belgelerini hazırlarız. Sendikanın tüzük ve belgelerini hazırladıktan sonra bulunduğumuz ilin valiliğine ne yaparız? Bu belgeleri teslim ederiz. Bizler valiliğe teslim ettiğimiz bu belgeleri teslim ettikten sonra sendika ne zaman tüzel kişilik, yani resmi olarak sendikanın kuruluşu ne zaman başlar ifadesini soruyor. Cevabımız ilgili belge ve tüzük valiliğe verildiği vakit itibariyle siz elden onu verdiğiniz andan itibaren sendikanız kurulmuştur. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz değerli hocalarım. Soru 4. Sendika veya konfederasyonun zorunlu organları arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmamaktadır? Hangisi sendika veya konfederasyonun zorunlu organlarından biri değildir? Değerli hocalarım, ÖSYM 2 yılda bir kesinlikle buradan soru soruyor. 2024 EKYS sınavına girdiğimde bu sorunun aynısını ne yaptı? ÖSYM sordu. Size burada şöyle bir ipucu vermek istiyorum. Ben böyle kodlamıştım. Hiç de unutmuyorum. D, D, Y, G dersiniz. D, D, Y, G. D, denetim. Diğer D, disiplin. Y, yönetim. G, genel kurul. Bunlar bir sendikaya veya konfederasyonun zorunlu olarak kurulmaları gereken organlar arasında yer alıyor. Yüksek İstişare Kurulu diye bir neyi yoktur değerli hocalarım? Organı yoktur. Cevabımız E seçeneği olacak. Soru 5. Yeni kurulan bir sendikanın kurucularının tüzük ve belgeleri valiliğe vermesinin ardından valilik bu tüzük ve belgeleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na kaç iş günü içinde göndermek zorundadır? Değerli hocalarım, sendika kanununda iş günü kavramı çok geçecektir. Bu birinci ifade. Buna dikkat ediyoruz. İkincisi ise şu. Bir sendika kurucularının tüzük ve belgeleri valiliğe vermesinin ardından valilik bu tüzük ve belgeleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na 15 iş günü içinde ne yapmalı? Bir örneğini bu tüzük ve belgelerin bir örneğini ne yapmalı? Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na veriyor. Bak, Çalışma ve Güvenlik Bakanlığı unutmuyoruz. Çalışma tek aklımızda kalsa yeterdir. Çünkü sendika nedir? Çalışanlarla ilgilenen bir oluşumdur. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı özellikle bu kanun kapsamında geçecek olan bakanlıktır. İş günü kavramı yine burada geçiyor. Burada cevabımız 15 iş günü olacaktır. Soru 6. Kamu görevlileri sendikaları hangi esasa göre kurulur? İlk soruda, ikinci soruda söylemiştim. Kamu görevlileri sendikaları değerli hocalarım hizmet kolu esasına göre kurulur. Eğitim ve bilim, sağlık, büro yönetimi, bayındırlık, avukatlık hizmetleri ve benzeri oluşumlar şeklinde hizmet esaslarına göre kurulur. Bu da böyle bilgi olarak ara sıra karşımıza çıkabiliyor. Haberiniz olsun değerli hocalarım. Soru 7. Bir iş yerinde yani A okulunda en çok üye kaydetmiş. En çok üye kaydetmiş. Neye? X sendikasına en çok üye kaydetmiş kim olsun? Karabulut Hoca en çok üye kaydetmiş. O zaman benim sendikam. Hangi sendikam? X sendikam ne yapıyor? Beni o iş yerinde ne yapıyor? Ne olarak seçer? İş yeri sendika temsilcisi olarak beni ne yapar? X sendikasının iş yeri temsilcisi olarak beni seçer. Cevabımız C seçeneği olacaktır değerli hocam.
Soru 8. Sendika üyeliği başvurusunun haklı bir sebep gösterilmeden reddedilmesi halinde sendikaya başvuruyorsunuz. Size hiçbir haklı sebep göstermeden ne yapıyorlar? Diyorlar ki hocam sizin sendika üyeliğiniz kabul edilmemiştir. Bu durumda sendika üyeliğine başvuran üye red kararının kendisine tebliğ edildiği tarihten itibaren kaç gün içinde dava açabilir? Size tebliğ ettiler, mesaj attılar ya da arayıp haber verdiler. Değerli hocalarım 30 gün içinde siz ne yapabilirsiniz? Dava açabilirsiniz. Sendika kanununda yine karşımıza en fazla çıkan rakam 30. En çok çıkan sayı 30 sayısıdır diyoruz. Cevabımız D seçeneği 30 olacaktır hocalarım. Soru 9. Sendika ve konfederasyonların genel kurul organlarının karar yeter sayısı kaçtır? Genel kurullarda değerli hocalarım sendikalar ve konfederasyonlar karar alabilmeleri için karar yeter sayıları nedir? Üye veya delegelerin salt çoğunluğudur hocalarım. Salt çoğunluk nedir? Matematiksel olarak gösterirsem %50 artı 1, yani katılan oylamaya katılanların yarısının bir fazlası, yani salt çoğunluk diyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi 4688 sayılı kanuna göre sendika üyesi olabilir? Hangisi sendika üyesi olabilir? Bunu arıyoruz değerli hocalarım. Mülki idare amirleri. Mülki idare amirleri değerli hocalarım vali, vali yardımcıları ve kaymakamlar. Bunlar bulundukları yerde direkt devleti temsil eden ya da hükümeti temsil eden şahıslardır. Bunlar kesinlikle sendika üyesi olamaz. Emniyet hizmet sınıfı mensupları olamaz. Yüksek yargı organları başkan üyeleri Sayıştay, Danıştay, ondan sonra Yargıtay, bu arada Sayıştay Yüksek Mahkeme değil, unutmayalım. Yanlış bilgi vermeyelim. HSYK ve benzeri o yargı organları ve üyeleri ne olamaz? Sendika üyesi olamaz. Bakan yardımcıları üst amirler oldukları için kesinlikle olamazlar. Bir üniversitenin idari personeli ne olabilir? Tabii ki sendika üyesi olabilir. Neye olur? Ya büro şeyine olur, büro hizmet koluna ya da eğitim bilim kısmına olur diyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru 11. Bir kamu görevlisinin sendika üyeliğinden çekilme bildiriminin geçerli olması için kurum görevlisinden aldığı kayıt numarası ve tarihten sonra kaç gün geçmesi gerekir? Kurum görevlisinden aldığı kayıt numarası ve tarihten değerli hocalarım 30 gün geçtikten sonra 30 gün geçmesi gerekiyor. Dedim ki bu kanundaki en önemli sayı 30'dur. Unutmuyoruz değerli hocalar.
Soru 12. Bir iş yerinde toplam 750 kamu görevlisi varsa sendika bu iş yerinde en fazla kaç sendika temsilcisi bulundurur? Değerli hocalarım 601 ve 1000 arasında 3 tane sendika temsilcisi bulunur. Sorular geldikçe biz bu rakamları söyleyeceğiz. Bu şekilde diğerlerini söyleyip kafanızı karıştırmayalım. Cevabımız 3 olacaktır. 3 tane sendika iş yeri temsilcisi bulunmak zorundadır. Soru 13. Sendika şubesinin kurulabilmesi için en az kaç üye gerekir? Bir ilçede veya bir ilde ya da küçük bir kasabada siz bir sendikanın şubesini kurmak istiyorsanız ne olması lazım? Sizin en az 400 tane üyenizin bulunması gerekiyor değerli hocalarım. Soru 14. Sendika ve konfederasyonların aylık ödenti tutarı kamu işverenince kesildikten kaç gün sonra içinde sendikanın banka hesabına yatırılır? Kamu işverenince kesildikten sonra değerli hocalarım 5 gün sonra ne olur? Sendikanın hesabına bu para yatmış olur. Sendika da bunu kendi üyelerinin kişisel gelişimleri, çalışmalar, projeler ve benzeri işlerde kullanmaları gerektiği nerede geçer? Tabii ki sendika kanununda geçer. Cevabımız C seçeneği olacak. Soru 15. Kamu Personel Danışma Kurulu hangi aylarda toplanır? Kamu Personel Danışma Kurulu değerli hocalarım önemli bir kuruldur. Bu kurulu ben şöyle kodladım. Yani bir defa bu tarz kodlamalarla öğreniyorsanız işiniz çok kolay olacaktır. Kamu Personel Danışma Kurulu ne yapar? Makasla bütün yanlışlıkları keser. Hangi aylarda? Makas Mart ayı, Kas Kasım ayında ne yapar? Kamu Personel Danışma Kurulu bütün eksiklikleri, yanlışlıkları, hataları, bu kanuna uymayan sıkıntıları kesip atar. Cevabımız C seçeneği diyoruz. Soru 16. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı hizmet kollarındaki tüm üye sayısını hangi tarihe göre belirler? Değerli hocalarım, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı derim ki nedir? Buradaki karşımıza çıkacak olan bakanlık. Bu bakanlık yılda bir defa, yani her yıl. Hangi ayda? Değerli hocalarım Mayıs ayının 15'inde, 15 Mayıs'ta ne yapar? Sistemdeki bilgilere göre bütün sendikaların üye sayılarını açıklar. Açıkladıktan sonra sendikalar belli bir süre verilir. Yaklaşık olarak 1,5 aylık bir sürede herhangi bir problem, eksik, yanlış, hata varsa itiraz ederler ve düzeltirler. Daha sonra bu sayılar ne olur? Temmuz ayının ilk haftasında resmi gazetede yayınlanarak resmiyet kazanmış olur. Bunun gerekçesi şudur. Bulundukları illerde, ilçelerde veya Türkiye genelinde nedir? Yetkili sendika dediğimiz bir kavram var. O da hükümetten toplu sözleşme görüşmelerini yapmak için bu rakamlar belirleniyor diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Soru 17. Toplu sözleşme görüşmeleri hangi ayda yapılır ve yapılan toplu sözleşmeler kaç mali yıl için geçerlidir? Değerli hocalarım, toplu sözleşmeler önce şunu söyleyeyim. 1. 2 yılda bir yapılır. Tekli olan yıllarda yapılır. Örnek 2021'de yapıldı, 2023'te yapıldı, bir de bu yıl 2025'te yapıldı. Tabii üst düzey bir kazanım aldık. Burada da bir ironi bırakayım. Yani üst düzey kazanımlar aldık diyelim. Değerli hocalarım, almış olduğumuz 2 yılda bir yapıldığına göre, bakın 2 yılda bir yapıldığına göre o zaman 2 mali yıl geçerlidir. Cevabımız burada ne olacaktır? Cevabımız burada. Peki ne zaman yapılacak? Ağustos ayının ilk iş günü başlar ve Ağustos ayının son günü bu görüşmeler resmi olarak tamamlanmak zorundadır. Cevabımız da seçeneği Ağustos ayında 2 mali yıl için geçerlidir diyoruz. Soru 18. Sendika Genel Kurulu'nun olağanüstü toplantıya çağrılabilmesi için delegelerin en az ne kadarlık kısmının yazılı isteği gerekir? Burada değerli hocalarım size iki tane bilgiyi gruplandırayım ki unutmayasınız. Bir defa TBMM'de siz tatil halindeyken olağanüstü toplantıya çağırabilmeniz için 3 yol var. Cumhurbaşkanı çağırır, TBMM Başkanı çağırır. Bir de ne olması lazım? 5'te birinin yani 120 vekilin yazılı imzası gerekiyor. Burada şu bilgiyi vermemin sebebi gruplandırma yapın. Sendikanın da genel kurulunun değerli hocalarım olağanüstü toplantıya çağrılabilmesi için delegelerin 5'te birinin ne olabilmesi lazım? 5'te birinin yazılı istemi olması lazım. Cevabımız C seçeneği 5'te 1. Tabi burada %20 değil, sendika delegelerin sayısı çok fazla olabiliyor. 5'te 1'lik kısmını ortak bilgi olarak kodlayabilirsin. Soru 19. Sendika veya konfederasyon kurucusu olabilmeniz için aşağıdakilerden hangisi gerekir? Değerli hocalarım sizden çok böyle sayfa sayfa özellik istemiyorlar. Bir sendika veya konfederasyon kurucusu olabilmeniz için kamu görevlisi olarak çalışıyor olmanız gerekiyor. Bir yıl bile yeni atanmış bile olsanız yeterlidir diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Soru 20. Karabulut Hoca sendikasının yönetim kurulu üyeliğine seçilmiş ancak aylıksız izin talep etmemiştir. Bu durumda haftada kaç gün izinli sayılır? Karabulut Hoca aylıksız izin talep etmemişse bu kanun kapsamında haftada bir gün nedir? Resmi olarak izni, yani resmi derken bu kanun kapsamında nedir? İzni vardır diyoruz. Cevabımız B seçeneği haftada bir gün olacaktır. Sendika kanununa yönelik birinci testimizin sonuna geldik. Bu kanuna yönelik testlerimiz devam edecektir. Testlerimizden anında haberdar olmak için eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimlerinizi aktif hale getirip testlerimizden anında haberdar olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin değerli hocalar.